Şimdi Hakan abimize gelelim. Hakan abimizin serseri soruları. Abi en son ne zaman birine okkalı bir küfür ettin ve neden? Ve küfür neydi? O kadar canlandı. <laughs> Şu an aklımda canlandı.
Zaten sinirlendiğim zaman sıkıntı oluyor. <laughs>
Ya sıkıntı oluyor. Abi ben hiç yani hayal edemiyorum. Yani sıkıntı.
Öyle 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 oluyor.
Aa.
Özellikle mesela sadece profe işlerde bazen böyle.
Hı.
Yani bence çünkü eğer ismimizin önünde ismimizin önündeki ibare profesyonelse, bu hangi meslek dalı olursa olsun, e, o işi profesyonelce yapmamız lazım bizim. İşte bunlara bazen kafamı takıyorum ben. Sadece işte böyle sinirleniyorum.
İşle ilgili yükseliyorsun.
İşle alakalı. Yoksa e, şey öteki türlü, türlü fazla sinirlenmiyorum.
Hı. Peki bu şarkıyı yazdım ama keşke bunun sözü böyle olmasaydı ya da böyle söylenmeseydi dediğin bir şarkın var mı?
Başkalarının okuduğumu kendi okuduğum.
O da olabilir, senin de olabilir. Senin söylerken sözünü şöyle düzelsin.
Var, var. İsim, isim vermeyeceğim ama yani e, yüze yakın şarkımı e, çok değişik sanatçı arkadaşlarım okudu.
Ha. Hı hı.
E, dostlarım okudu, büyüklerim okudu, kardeşlerim okudu. E, bir tane çok sevdiğim şarkı vardı. Onu çok gerçekten yorumuna <laughs> inandığım birine vermiştim, sevdiğim.
Hı.
Şey, sükût hayal olmuştu çünkü şarkıyı bitirmişlerdi, gelmişlerdi. Yani çünkü o şarkının ruhu o değildi benim için, anlatabiliyor muyum?
Hı.
Yani çünkü e, şarkını verdiğin zaman istiyorsun ki senin yaşadığın ruhla bir daha duyarsam karşımdan. Evet, o zaman mutlu oluyorsun mesela. Çok şarkımı okuyup çok mutlu olduğum sanatçı dostlarım vardı ama bir iki tane öyle çok üzüldüğüm şarkım var.
Üzgün, hala üzgünsün abi, ağlayacak gibi duruyorsun.
Üzgünüm, onu, onu okuyacağım hatta, onları okuyacağım, şimdi aklıma geldi.
<laughs> Bir daha okusana.
Onları okuyacağım, kendim okuyacağım yani. Oluyor çünkü.
Aa, baya baya kötü söyledi ha, olmadı.
Evet, o mu hiç.
Peki sen o zaman şey diyemiyor musun ya, bak ben sana bunu verdim ama benim kadar içli söylememişsin.
Ya kolay kolay diye, yani o dönem o dönemler diye, diyemedim tabii ki.
Hayal ettiğim... He, daha senin de yeni beste verdiğin dönem miydi?
Evet, evet. Ha, eski dönemler, evet.
Aa.
Evet.
Abi hiç başına şu geldi mi? Yurt dışında falan tanınmadığında kendini böyle videolar göstererek ben Türkiye'de meşhurdum diye anlattığın, meşhurum diye anlattığın bir an var mı?
Ya yok da şöyle e, başımdan böyle bir talihsiz böyle ufak bir kaza geçmişti.
Ha.
Bir Yunan adasındaydık.
Hı.
E, tabii onlar İngilizce bilmiyor. İngilizce bilen biri, ben de çok böyle vakıf değilim İngilizceye. Kendi derdimi anlatabilirim ama e, iyi İngilizce bilen arkadaşım falan vardı. Onlar, Yunanlar da İngilizce bilmiyor.
Hı.
E şimdi biz Yunanca bilmiyoruz falan bilmem ne falan işte. Böyle polislik olduk ufaktan, böyle polislik bir olayımız oldu. Gittik, polisler işte karakoldayız falan. O sırada annem arıyor, ne yapıyorsun oğlum? İyi anne kahvaltıdayız diyorum. Adadayız, Mykonos Yunan adasında. Kahvaltı ediyoruz. Telsiz sesleri gelmesin falan diye kaçıyorum kenara falan, annem üzülmesin diye.
Kaçıyorsun ha, öğrenmesin diye.
E, artık benim arkadaşım böyle yaptı. Ya bu adam dedi işte, işte singer, star, star falan falan. Baktı benim <laughs> abi bakıyorum biz zaten perişan haldeyiz. Şeyi açmışlar. Aşk lütfen gel. <laughs> Yunan polisleri benim videoyu seyrediyorlar. Yeah falan yapıyorlar.
Orada başıma geldi.
O işe yarıyor aslında ya. Şey, şeyde falan bazen sıkıntı oluyor.
Orada başıma geldi.
En son e, böyle yurt dışında girerken o gümrükte sıkıntı olabiliyor.
Oluyor ya. O, o, o iğrenç bir şey biliyor musun?
Evet. Evet.
Ben o yüzden çok böyle yurt dışına gitmek istemiyorum.
Nefret ediyorum ben. Böyle rezil rezil şöyle anlarım var benim.
Ben de ya.
I am famous.
Evet.
I am famous in Turkey. Look at my Instagram falan gibi rezalet anlarım var.
Tabii ben... <laughs> Evet, evet.
Görünce de etkili oluyor. Yani Instagram takipçin fazlaysa, Twitter sayın fazlaysa ülkende öyle meşhursan salıyorlar, alıyorlar içeri yani.
Evet. Doğru, doğru. Doğru.
Ha, bu adam bir şey yani bir şey muhtaç değildir diye mi, buraya yerleşmez diye mi, nasıl bir garantisi var anlamadım. Sinir oluyorum ya, almıyor adam.
Bilmiyorum ki ya. Evet ya.
Evet.
Neyimi beğenmiyorsun ki yani?
Bir de tam gün, tam böyle kontrolde böyle bak eğer hani hem o dile vakıf değilsen hem anlaşamayacaksan böyle bir büzülüyorsun, tamam mı?
Benim neyimi beğenmiyor? Evet.
<laughs> Aşağı doğru çöküyor.
Çekiyor.
Yani şöyle ya aslında Gülistan.
Evet.
İşte ama I am singer. <laughs> Konser.
<laughs> I am çekiyor.
<laughs> bir seksen altı adam oluyor bir anda bir yetmiş.
Küçülüyor böyle. Bir de daha sırada son iki kişi kala ben gümrük memuruna hani böyle bir, bak ben çok tatlıyım falan,
<laughs>
Hep aynı hikayeler.
iyi biriyim falan. Dördüncü soru abi. Yarın bütün yeteneğini kaybetsen ne iş yaparsın?
Lokanta açarım kendime bir tane.
Aynı şeyi söylüyorum.
Ne lokantası abi?
Köfte falan, kokoreç. <laughs>
Niye böyle bir şey mi var?
E, benim rahmetli babamın köfteci dükkanı vardı.
Çok güzel, eli çok lezzetli.
E, eski futbolcuymuş.
Ha.
Sakaryaspor'da en son oynarken İstanbul'a geldiğinde işte köfteci dükkanı açmış futbolu bıraktıktan sonra. Benim de hep böyle çocukluğumdan itibaren orada çalışmışlığım falan vardır. İsterim böyle hani salaş ufak böyle bir lokanta deniz kenarında.
Ha. Çok güzel olmuş be vallahi.
<laughs>
Hakan abinin yerine gidiyoruz. Hakan abinin yeri yap oraya abi. Sen ne yaparsın? Bütün yeteneğin gitse. Uyandın yok, ses yok.
Ben de herhalde aşçılık yapardım ya.
Aşçılık.
Sen de.
Çok en basit o.
En basit, en kolay o. İyi yemek yapıyor musun? Yiyorsun ama yapıyor musun?
Yaparım. Yerim de yaparım da.
Vallahi ne yapıyorsun en iyi?
Vallahi ne yapıyorum?
Sana ne lazım mı?
<laughs> Sana
<laughs>
<laughs> Hayır ya böyle bir çok...
ya geleneksel yemeklerin hepsini çok güzel yaparım.
Hı.
Meze de çok güzel yaparım, zeytinyağlılar.
Oh be güzelmiş.
Ee, bir köfte et pek beceremem, et yemeklerini.
O bende, rahat ol kardeşim.
Oh.
Tamam, Hakan abiyle ortak bir
<laughs>
<laughs> Bir gün şey yapalım, İstanbul'a gelişini ailece
yer.
Aynen aynen aynen
<laughs> Kutlayalım,
kutlayalım Hakan abi.
aynen olur vallahi otururuz,
evet.
Lütfen.
Hakikaten
Vallahi bir
olur, süper olur.
Hakan abinin eli çok lezzetli.
yapın.
Birkaç kere öyle masada hatta bize salata yaptı falan. Çok efsaneydi.
Oh kesin yapalım Hakan abi lütfen.
Çok lezzetliydi.
Evet son sorum. Aşk şarkılarının hüzünlü prensi olmak yerine ortamların hızlı çocuğu olsaydım dediğin oldu mu hiç?
Yok.
Ha?
<laughs> Yok.
Ya böyle fıkır fıkır olsaydım bizim...
Ya, ya yani ama yani ben şu an kırk yedi yaşındayım Eser ama o yirmili yaşlarında Allah'a şükürler olsun hep şükrederim Yaradan'a yani e, yapmak istediğim çoğu şeyi yaptım ben.
E, işte... Ha.
Gençlik yıllarımda işte o edada yaşadım mesela.
Ha. Ha.
Ondan sonra işte
Ama sen hiç böyle hani böyle bir çapkın edasıyla takıldın yani öyle flörtöz bir mod değil, hep böyle aşık olan bir adam.
yok sen o döneme yetişemedin.
<laughs> Evet, çok iyi.